Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlere bir tokalarım ve taçlarım isimli bir video çekiyorum. Bu arada <laughs> üç tane bir şey söylemek istiyorum. Birincisi, bir tane tacımı bulamadım. Onun için üzgünüm. İkincisi, e, fiyatlarını söyleyemeyeceğim. Ve üçüncüsü, bir de nereden aldığımı söyleyemeyeceğim. Taçlarla başlayacağım. Öncelikle şu şekilde bir tacım var. Şuraları şöyle gitti. Bu şekilde pembe. Bunu prensesten almıştım ama ne kadar aldığımı bilmiyorum. Bazı hatırladıklarım var ama bazılarını gerçekten hatırlamıyorum. Şu şekilde saçlarımın açık olduğunu düşünürsek. Fazla bir kullanmıyorum bunu. Dediğim gibi hem şuraları düştüğü için hem de kullanmıyorum yani. Sonrasında şu çok sevdiğim, çok sevdiğim tonlarda bir e, şey var. Taç. Bu da bu şekilde. Çok güzel bence. Bunu da prensesten aldım. Sonra hemen prensesten. Sonra bunu da prensesten aldım. Bu da çok güzel. Bunu da çok seviyorum. Kullanıyorum. Bu şekilde. Fazla önceden çok taç kullanıyordum ama artık o kadar fazla kullanmıyorum. Daha çok saçımı açık seviyorum çünkü. Sonrasında ise yine prensesten aldım. Bu şekilde kırmızı beyaz bir taç var. Sonrasında hiç ama hiç kullanmadığım şöyle bir taç var. Çok ince bence. Benim saçım tutmaz bu yani. O yüzden de bunu kullanmıyorum. Zaten saçımı tutmadığı için bu şekilde şu şekilde kalın taçlar alıyorum. Aralarında en sevdiğim bu. Çünkü tutuyor ama renk olarak en sevdiğim bu. Neyse. Sonrasında şöyle hiç ama hiç kullanmadığım bayağı kalın bir taç var. Bu rahatsız ediyor insanı. Ama çirkin duruyor bence saçımızın. Yani saçımızın yarısına kadar geldiği için fazla sevmiyorum. Şöyle yapayım. Çok yakın oldu sanırım. Bu çok uzak oldu. Tam böyle dursun. İnşallah çok yakın değildir. Ve son tacımız. Dediğim gibi bir tanesini bulamadım. Şu anda hiçbir fikrim yok yani nerede olduğu konusunda. Sabah bulmuştum ama. Sonrasında şöyle yine bir tane taç var. Burası koptuğu için bunu kullanmıyorum yine. Burayı istesem yapabilirim yani kullanmak istesem. Da bu şekilde. Evet arkadaşlar, taçlarım bu kadar. Dediğim gibi bir tane daha var. Şimdi ise tokalarıma geldim. Şöyle üç tane dışarıda kalan ve şunun içinde tokalarım var. Bu arada bir, bir tanesi dışarıda şu anda fark ettim ama koltuğun arkasına kaçtığı için alamıyorum. Çok güzel bir şey bu. Bu şekilde bir şeyin içine koydum. Bunlarla göstereyim hemen. Şöyle bir toka. Bu da bu şekilde. Şöyle. Bu da bu şekilde. Bunları fazla kullanmıyorum. En çok kullandığım tokayı kaybettim. Harika.
Şu şekilde açtığımızda hatta sığmadı bile denilebilir. Şöyle pembe bir toka. Ondan sonra şöyle mor bir toka. Çok var ama neredeyse yarısını kullanmıyorum. Özellikle şunları spora giderken çok fazla kullanıyorum. Çok seviyorum. Bunlardan bir tane daha vardı. Fakat dediğim gibi şu anda yan- yanımda değil. Ondan sonra şöyle bir tane var. Böyle. Bunu da Prenses'ten almıştım. Sonra yine şöyle bir tane. Bir tane daha şöyle. Hiç kullanmıyorum. Sonra şu makarna tokalardan kocaman ve çok kötü olanı. Bunlar benim saçlarımı tutmadığı için kullanmıyorum. Sonra onun yine moru. Belki saçım tutar bunlar ya. Deneyeyim ben bunları. <laughs> Sonra bir tane şöyle ayıcıklı toka var. Bunun bir tane daha vardı bundan. Ayıcık koptu. Ben de onu Uğur ayıcığım gibi bir şey yaptım. Şu şekilde. Sonra yine bir tane daha şunlardan. Bir tane daha vardı. Üç tane bunlar. Siyah. İki tane de renkli var. Bir kırmızı, bir mavi. Ama ben bu siyahları çok daha fazla seviyorum. Sonra şöyle bir tane toka. Çiçekli. Hiç kullanmam böyle tokaları. Zaten bu toka heh, açılıyormuş. Gitti diyecektim. Şöyle. Sonrasında bayağı bir fışkırdı her şey. Şöyle bir toka. Bunu da bir aralar kullanıyordum ama gevşedi ve iğrenç görünüyor. Sonra şöyle ne olduğuna karar veremedim bir toka. Şöyle. Ha, ondan sonra dediğim gibi iki tane renkli. Bunlar çok kötü olduğu için bunları kullanmıyorum. Benim saçım tutmuyor bunlar. Sonra bir tane de şöyle bir toka. Ama hiç kırmızıyı sevmem ama kırmızı bir sürü tokam çıktı. Bir tane de böyle. Hızlıca geçiyorum çünkü daha var. Bir tane şöyle. Bir tane de şöyle. <laughs> Şurada da şey var. Gülü. Burada, bunda da varmış gül. Başka güllü olan var mı? Bunda da gül var iki tarafında da. Başka yok sanırım. <laughs> Ondan sonra bir tane de şöyle bir toka. Bu tokanın eşi gittiği için kullanamıyorum. Sonra bir tane de böyle. Bunun da eşi gitti. Sonra ve son olarak şu ayaklı. Yine göstermiştim zaten. Son olarak bir tane şöyle bir lastik toka. Sonra bir ve iki tane de tel tokamız bulunuyor. Evet, şu şekilde bir sürü tokam var. Da düşüyorlar. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Hepinizi çok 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 öpüyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Geldik öneriye. Ee, okula giderken ya da dışarı çıkarken şu şekilde küçük el kremleriniz olmalı bence. Çünkü elleriniz gerçekten çatlıyor. Ben bir kere, ben normal hiç krem sürmem, vardır benim kremlerim ama sürmem. Okulda falan böyle çok fazla çatlıyor. Bu da Londoliv'in, Gratis'in tester bölümünde, Watsons'ın böyle tester bölümlerinde bulabilirsiniz. Bu da Landoliv'in bu şekilde bir kremi. Da Landoliv'i de öneririm. Fakat fazla sıkmayın derim. Yoksa bayağı fazla geliyor gerçekten. Şu şekilde.